Öğrencileri Zeynep Tuna ve Recep Mert Şenyurt'u sahneye davet ediyorum.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer büyüklerimiz. Cumhuriyet Bayramımızın 101. yıl kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız.
Bu sabah bir coşku var içimde. Nasıl olmasın? Zamanın en zor günlerinden geçmiş kahraman milletimizin Cumhuriyet aydınlığına boğduğu gün bugün. 29 Ekim sabahı uyanan her çocuk tıpkı benim gibi özgür, eşit herkesle, umutlu yarınlardan ve korkusuz artık.
Cumhuriyet 29 Ekim günü bir güneş gibi doğdu ülkemizin üstüne. Işık oldu yurduma, aydınlandık, ısıttı yüreğimizi, evlerimizi. Yüzüne vurdu tüm milletimizin, gülüşü oldu tüm çocukların. Artık korkuyla değil, merakla bakıyordu herkes geleceğe. Analar, babalar güvenle emanet ettiler yarınlara evlatlarını. Biz çocuklar da gururla devraldık vatan bayrağını.
Cumhuriyet yüce atamızın en büyük emaneti, en büyük armağanı bize. Savaşarak barışı, inanarak zaferi, özgürce yaşayarak kurtuluşu getiren büyük önderimiz Atatürk'ümüzün birlikten nasıl kuvvet doğduğunu tüm dünyaya gösterdiği en büyük eseri.
Cumhuriyet, okulumun bahçesinde nazlı nazlı dalgalanan al bayrağımdır. Özgürce oy kullanabilen anam babam, toprağına ekinini eken dedem, okuluna özgürce gidebilen kız kardeşim. Ağzımda ana sütü gibi ak Türkçemdir.
Cumhuriyet'in 101. yılında her birimiz heyecanla birer fidanız bugün. Her 29 Ekim günü aynı umutla çarpar yüreklerimiz. Ulu çınarımızın dallarından tutup boy vereceğiz geleceğe. Sonra tutacağız ardımızdan gelen fidanların dallarından. Onlara da biz anlatacağız kahramanlık destanımızı. Hep birlikte yaşatacağız Cumhuriyetimizi ve hiç unutmayacağız atamızı. Yaşayacağız, yaşatacağız devrimlerini.
Ve sen, ey Cumhuriyet, sen adını bile bilmediğimiz nice kahramanların Hatırına hep yaşa. Seni omuzlarımızda parlayan bir yıldız gibi her daim göklere çıkaracağız. Korkma. Öyle sonsuz ki bu gökler, parlayışın ilelebet sürecek.
Teşekkürler.